Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte FIFA'da oyuncu kariyeri oynayacağız. Hemen başlayalım. Kendimi oluşturdum ve şu an Leicester City'de forvet olarak oynayacağız.
Evet.
Öncelikle takım arkadaşlarımızla bir tanışalım. Ee, ne yapmamızı istiyor? Herkese hazır olduğunu söyle. Söyleyeyim. Söyledik, bu kadar mıydı yani? Herkese söylemişiz, tamam. Şimdi öncelikle formayı almamız için sürekli antrenman yapmamız lazım. Yoksa formayı vermiyor hoca bize. Hemen şuradan kendimize bir antrenman seçelim. Onları da yapalım antrenmanlarımızı. Tamam, şimdi hemen oynuyorum. Allah dur, simüle etme. Hepsini bir yapalım. Aha, bu biziz bak. Eldivenler. Bu sıcak havada eldiven takıyoruz. Deliyiz birazcık. Tak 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 şuraları böyle. Çocukken futbol yerlerinde olurdu ya şunlar. Ananın kaçırdım dur. Buraya da geçtim. Oraları hep kaçırdık. Şimdi şutumu çektim. Tak. Formayı kapmamız gerekiyor. Tamam. A'yı aldık. Şimdi uzaktan şut çalışması. Sal hocam sal. Sal koyayım bir tane kaleye. Gömçüreyim topu. Ya hak. Şerefsiz nasıl kurtardın? Tak. Oğlum ha bak tam doksana böyle. Ağzını yüzünü kırarım. Allah <laughs> belanı. Oğlum bu ne? Mahalle topçusu gibi vurduk. Tak köşeye. Vuramadık. Helal bak iyi. Eğlenceliydi. beş hakkımız varmış. beşinde de hepsine denk getireceğim şimdi. Al sen de. Şu en ileridekini atmam lazım bak. Tut lan topu. Neyse onu atmamıştım ben de. Gömçürüyorum. Heh bak o da aldı. Helal. Tamam A'yı aldık ya. Şunu atmasak da olur da. Neyse gayet iyi yaptık. Tamam şimdi hemen seviye atladık bak. Beceri puanı verdik. Bunlarla kendimizi güçlendirmemiz lazım şimdi. Evet şimdi buradan şimdi genimizi yükseltmemiz lazım. Şu an yetmişteyiz. Kesinlikle şutu arttıracağım ki benim gollerim iyi gitsin. Nereye kadar verebiliyoruz? beş verdik. Birazcık da hızı yükseltelim. Önemli olan hız da önemli bence. O zaman şuraya dört. Bir tane de buraya veremiyoruz. Orta açma kısa pasa, kısa pasa verdim. O bak bu iyiymiş. Ceza sahası içinden topumuzu güçlendiriyormuş. Güzel. Evet şimdi ilk maçımıza gelmiş bulunmaktayız ve önemli anları oynayacağım kendim. Hemen şimdi altmışıncı dakikada giriyoruz. En az bir gol at. Gol. Tamam ben iki pas atarım. Siz sakin olun. Şimdi sadece bana pası verin. Gerisine karışmayın kardeşim. Orta fırsatı. Tamam şimdi bizim onlar için orta fırsatıymış lan. Ben neredeyim? La ben neredeyim? Pas ver. Saldır oğlum. Al, al topu Rashford'dan. Aldın o topu helal.
Retaining possession proving difficult.
Tamam. Ananın penaltı yemişiz oğlum. <laughs> Ananı avradını. Ne oluyor maçta? Kim o? Bruno Fernandes. Vurma oğlum o topa. Atamadı atamadı.
Can he make it one nil?
Salak. Dışarı gitti.
And he slots it home.
Ben böyle takımın var ya. Neyse aha aha top bize geldi. Top bize geldi. Koyacağım şimdi. Açsın ortayı.
Chance
Ve ilk golümüzü attık bak. otuz bir numaralı formasıyla Çağatay ilk golünü attı bak. Daha ne olduğunu anlayamadık, hemen eşitliği getirdik. Şimdi serbest vuruş kazandık. Bak ver top bana. Top bana versene. Yalvarırım bana ver. Oğlum pas versene. At bana. Senin yapacağın işi ben ya. Tamam şimdi kontra atak yedik. Boku yedik. Koşun. Herkes geriye koşsun. Kontra atağı yedik. Bak aldı topu.
Just ten minutes remaining here.
Ver pası. Ya oğlum bu ne lan? Penaltı kazanıp duruyorlar. Ananı avradını şimdi ha. Yine Bruno Fernandes atıyor. Atamadı bak. Bu sefer bizim kaleci kurtardı.
This to put them in front once more.
Tut lan. Atamadı. Bu önemli anları oynamak normalde böyle mi yoksa şu an mı böyle, ben anlamadım. Bir onlar koşuyor, biz bir koşuyoruz. Ha Söyüncü at lan. Ya oğlum bu ne lan? Pas istediğimde <laughs> gidiyor. Tam dur, alışamadık daha. Ama bak şimdi at arapasını, at arapasını. Senin yapacağın arapasına ben. At lan, pas at, pas.
Teammates available.
Offside'deyim. Ver pası.
And the search goes on for a win.
Hop. Ya ananı avradını, top gitti nereye?
And that is that. Full time here and a draw.
Maç bitti.
The two teams couldn't be separated.
Neyse ben bir daha önemli anları oynamayacağım. Böyle sarmadı. O zaman şimdi ikinci maçımıza hemen geçelim. Hala yedeyiz. Yine altmışıncı dakikadayız. Çağatay G bir olarak oynayacağım. Önemli anları oynamayacağım lan. Oraya girince top bizim ayağımıza gel, gele gelene kadar şey bitiyor falan. Bak taraftarlar gelmiş yine.
Substitution then. Let's see how it affects the match.
Oğlum biz niye eldiven takıyoruz güneşli havada? Ben var ya dripling başarı oranını yaparım kırk beş. Şimdi bak. Onlar kullanıyor korneri. At pası.
So the corner played into the box.
At ben koyayım bir tane. Koyamadım. Ver pası.
Well, a bit short with the clearance.
Ver pası. Tamam şimdi çekil. Çekil. Çekil ya hak.
To take the lead.
Vur lan.
Oh, off the post.
Ananı avradını.
Still alive. Decided to take.
O da atamadı. At lan önüme.
Oh, showing excellent vision.
Attım ortayı. Vur kafayı.
Well, the danger is still there.
Senin ben kafana tüküreyim. Al o topu lan.
Danger averted for now.
Adama. Oğlum adamaya ne olmuş lan? E, çürümüş adam. Oğlum alsanıza şu topu.
Into the advanced position.
Neyse şöyle bir pres diyelim. Pres pres saldır pres pres. At pası.
Nothing in the end.
At bana lan.
Well, it has been a developing story in recent days, and now we can one hundred percent confirm it.
Atsana. Takımın geri zekalı. Aha aldım.
Sergei Milinkovic-Savic has completed his move to P S G.
Aha koştum. Attım arpası. At sen de.
Well, at the reported price of seventy-five million pounds, I think it's about right.
Çekilin.
Yes, we know he's really talented, but he can also be consistent.
Çekilin. Ananın. Çekil.
This will be a really interesting signing.
Vuramadım. Vursaydım var ya bayıltırdım orayı. Ver bir daha pas ver.
In this one.
Pas ver. Pas ver emmoğlu. Aha koşuyorum.
Well, that's not textbook defending.
Çekilin lan önümden. Çekilin.
Oh, a vital interception.
Verdim sana. Ana adam kendi kalesine atıyordu az daha bak.
Well, he couldn't worry the keeper with that effort.
Oğlum hocamın verdiği görevleri tamamlamamız lazım. Dur. yedi pas tamamla. Tamam tamam. Sorun yok sorun yok. Ben şimdi bir gol attım mı var ya. Hoca direkt beni kulübün başına geçirir herhalde. Tak. Hocam. Oha hocam belim kırıldı.
Lacazette.
Pas ver.
And he's in.
Lacazette ve ben.
Oh, in it goes at long last.
Bak şimdi bak gol sevincime bakın.
Deadlock broken.
Şş, sakin ol. Calm down.
Will that be the one that gives them the win?
Calm down. Ben buradayım diyor.
Needs to tread carefully.
Aha çok iyi aldım.
Very quick thinking there.
Oğlum aldığım topu <laughs> adama verdim. Hocam bak. Takımın şeyine başlatma.
Adama.
Pas at. Aha. Lacazette al, ben sen değilim.
A really sumptuous ball. And the keeper more than equal to it.
Oğlum yavşak Lacazette ya. Hep o vuruyor bak.
And they will make the change now.
Aha sıra bende. Çekilin. At bana dedim.
Can someone get on the end of this?
Vur kafayı.
Well, not the best clearance.
Ya hak.
Firing it in. Well, he'll take efforts like that all day long.
Olmadı. Şutumuz çok zayıf. Heh, bak o bize pas atıyor en azından.
Well, it's been a tight game, but I think they've been the better team.
Offside yok.
They've just had that little bit more quality, certainly in attack, and of course they've been well organised at the back.
Offside yok hocam. Ver pası. Sen de ver.
They just need to see this through now.
Lan. Ver bir daha. Aldım. Tak.
Under real pressure here.
Ha, oğlum siz ne sandınız lan beni?
Scored not once, but twice.
Taraftara gidiyorum, taraftara.
Cannot stop him.
Ver pası.
A chance to whip it in.
Al Lacazette.
An unforced error, you've got to say.
<laughs> Lacazette deyip adama vermem peki. Aha aldı. Ver lan pası. Oğlum nereye veriyorsun?
Harvey Barnes.
Hop. Ver lan pası al.
In position. Oh, back of the...
İşte. Şimdi.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they got...
Of çok fena aldım. Adamı da bayılttım. otuz bir numaralı formamla gidiyorum.
Oh, what an opportunity.
Bak çekil önümden.
It's opened up for him.
Çekil. Tak bir daha pas.
Oh, there it is.
Oğlum.
It's a brace on his...
Ne yapıyorum ben? Aha ver lan pası. At ara pası.
A lopsided cut, and he might be through here.
Helal. Tak.
Oh, in it goes!
<laughs> Oğlum bizim Gomez sakatlandı.
Now he has his hat-trick. A special moment for him.
Adam daha yeni girmişti. Huu. Kaç gol atmışım lan ben? üç gol atmışım.
Anchors down of the victory for the Foxes.
Çok iyi gidiyorum.
How do you see this Leicester display?
Ga o bak hat-trick yaptığım için topu veriyor bak. Beleş top da kazandık.
I have to say, Derek, they've slightly...
Taraftarları selamladım. Eyvallah eyvallah dediler. Evet bak bu antrenmanı da yaparsam galiba ilk on bire girdim. Aynen ucundan da olsa girdim. O zaman şimdi diğer maçımızı da yapalım ki. O Liverpool'muş bak. Ananı dur lan. Ha tamam. İlk on bir miyiz? Vaa, ilk on biriz oğlum. Artık kazandık bak. Formayı antrenman yapa yapa kazandık. Burada ben bütün maçı oynam... Aha animasyon. Koptur. Bak biz kol çalışıyoruz. Bas. Bas kol bas. Ne oluyor? Adam astı. Aha bak Çağatay yazıyor. Benim o ben. Koş bak ilk on bir kimmiş? Bak Çağlar da orada.
Lacazette yok mu lan? Lacazette'in yerine biz girdik galiba. Lacazette anamıza sövecek. <laughs> Bak otuz bir Çağatay. Uy. Artık ilk on birdeyim oğlum. İşler ciddileşiyor. Şimdi önemli anları oynayacağım ben. O kadar doksan dakikaya gerek yok. Adam akıllı pozisyonlar geleceğini düşünüyorum bu sefer. Tamam şimdi bak. Liverpool kontra atak.
This is how Liverpool will line up.
Hemen kapmamız lazım topu.
Alisson gets the nod in goal.
Daha dok-, dakika dokuz.
Andrew Robertson starts with Trent Alexander-Arnold in the fullback positions.
Hadi lan. Saldır saldır saldır. Al o topu. Verdim ben de.
Thiago starts with Leon Goretzka.
Sen de ver. Ya ananı tövbe tövbe. Bak şu çok saçma. Ben pas verdiğim an niye bitiyor bu? Acaba sadece top ben mi almalıyım? Bilemedim. Saldır lan. Saldır. Al o topu. Al lan al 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 diye. Aha aha tamam.
Oh, great read there.
La oğlum topu kapıyoruz. <laughs> Dakika gidiyor. Aha penaltı. Ya oğlum ben niye atamıyorum? Kaptan ben değilim. Ben koyayım kaleye ya. Salak da kesin atamaz şimdi. Kaçıracak bak. Maddison kesin o.
Can he make it one nil?
Atamadı.
In it goes!
Attı lan.
A
Helal be canım takım arkadaşım be. Seni çok seviyorum. Helal gel sarılırım gel. Nereye kaçıyorsun? Evet Liverpool için orta fırsatı diyor bak. Onlar şimdi orta açacaklar da bizim pozisyon gelmedi. Ayağıma bir kere top değdiğini hissetmedim. Şimdi bak şu topu almam lazım bak. Gel lan buraya. Ya has siktir lan.
A Liverpool free kick coming up.
Aha. Hocam bir şey yok ya. Hocam bak ağzını yüzünü kırarım şimdi bak senin. Hakem.
And fired from the flank into the area.
Ya oğlum takım cacık ya.
Using his body to good effect. And a goal here!
Lan yedik golü de.
The scorer is Thiago!
Allah kahretsin. Bir gol atam. Oğlum bir orta fırsatı bize denk gelmedi bak şimdi yumruklayacağım şimdi bilgisayarı. Çok sinirlendim şu an. Pas gelse var ya. Ortalığın var ya anasını. Tak ver lan. Ha.
Possession lost by Liverpool.
Lan ver ver. Ya siktir.
Free kick awarded to Liverpool.
Hakem. Oğlum şu an çok tilt oldum bak. Hakem ağzını yüzünü k- Bak işte Allah belanı. Kontra atak kazanmışız da yani. Şey bizim kaleden koşmaya başlasaydım daha iyi olurdu. Bu ne lan öyle. Aha koşuyorum bak. Çekil. Aha. Sen de bana at. Sen de bana at.
And Leicester could be onto something here.
Ver pası. Versene. Dingil ya mal oğlum bu.
Keeper is always able to do his job under no.
Atın lan bunu takımdan. Bak. Aha aha bizim önümüze geldi. Tak. Oğlum o topu alamayınca gidiyor zaten.
And he's lost custody of the ball here.
Ben bir daha önemli anları kesinlikle oynamayacağım. Çok saçma bu. İşte eğlenceli değil. Ben niye mesela sol bekteyim şu an? Sağ bek mi orası bilmiyorum. Ver lan pası geri zekalı. Ya versene. Çekil. Ya siktir. Dur lan dur bir yerden kalkayım.
Read it well.
<laughs> Topu atıyorsun öyle.
Is that full time here and a draw. The two teams couldn't be separated.
Maç bitti.
What do you make of the visitors' performance?
Ben hiçbir şey anlamadım bundan. Son maçta ben bir bok anlamadım. Ben niye vardım o takımda? Onu da anlamadım. Evet videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu ilk videomuzdu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Seri hakkındaki yorumlarınızı da yorumlara bekliyorum. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Diğer videolarda izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.